Evet beyler, ilk görseliniz geliyor.
Yine bir şehir var.
Liman kenti mi acaba?
Güzel bir sahil kenti diyelim.
Evet, tamam.
İkinci görselinizi gönderiyorum.
Evet, saç bandı.
Evet, bayağı bir oyuncu eleriz bununla.
Birkaç tane aklımıza geldi zaten.
Evet, tahmin var mı?
Birkaç tane var bende.
Bende bir tane var. Hatta şu görselden de benzettiğim bir futbolcu var ama o kadar kolay değildir diye düşünüyorum.
O zaman üçüncü görselinizi gönderiyorum.
Tamam, o zaman bulduk. Ama belki de değildir.
Tamam, o zaman dördüncü görseli açmıyorum.
Bence açma.
Aynı anda alıyorum o zaman ikinizden de.
Tamam.
Tamam.
3, 2, 1.
Gareth Bale.
Gareth Bale değil mi?
Mi acaba?
İşte ilk görselden hiç bağlayamıyorum.
Görsele tekrar dönüyorum dördü açmadan.
Belki şeydir, ne bileyim, liman kentinde doğmuştur gibi bir yerden.
Bursa Gölyazı, bak hatırladım yeri de. Oraya benziyor. <laughs>
Dördüncü görseli açtıktan sonra ikiniz de bu ismi çok rahat bileceksiniz. Tahmin yoksa açıyorum.
Tamam. O doğru değilse eğer.
Başka yok.
Değil.
Haydi ver.
Aa, güzel ters köşe.
Ha, Modric mi? Aa, hiç Tottenham'ı tamamen silmişim ben kafada adamın.
Luka Modric. Aynen. Güzel ters köşe.
Denk getiremedik herifi.
Bir yaklaşıkla kaçırdık. Bir takım arkadaşını bulduk ama Luka Modric'i bir sene daha izleyeceğiz Milan'da.
Evet. Maalesef. Yaşlı yaşlı futbolcu hiç sevmem. 30-32 gibi bırakması lazım bu adamların.
Ve 39 yaşında bu adam yani.
Maalesef.
Her şey tadında mı güzeldir?
Tabii kardeşim ya. Ya oynayamayacaksan bırakacak.
O zaman bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.